Hepinize selamlar. Kolaçan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda hep birlikte Kymco Türkiye'nin yedek parça dağıtım merkezini ziyaret edeceğiz. Ama öncesinde size anlatacağım çok şey var. Önce motorumuza binelim, yola bir çıkalım. Hem sohbetimizi yapalım, anlatacaklarımı ben bir anlatayım. Sonrasında da yedek parça dağıtım merkezini ziyaret edip içeriği bir kolaçan edeceğiz. Hadi başlayalım. Videomuza tekrardan hoş geldiniz. Kymco Türkiye'nin davetiyle Kymco Türkiye yedek parça dağıtım merkezine gidiyoruz arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi bu davetin ve bu videonun amacından bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz rahatlığıyla, konforuyla öne çıkan bir motosiklet. Zaman zaman da canlı yayınlarımızda, videolarımızda soruyorsunuz Kymco scooterlardan. Sık sık bahsediyoruz biz de. Kullanıcıların aklındaki en büyük soru satış sonrası hizmetler. Önceki distribütör zamanlarından sorunlar yaşandığı için ki bu sorunlar yaşandı, evet. Zaman zaman hala ufak ufak problemler yaşanıyor. Her markada yaşanıyor. Ama daha önceki dönemde yaşanılan sıkıntılardan dolayı insanların aklında böyle bir soru işareti kalıyor. Bu soru işaretini de gidermek adına sevgili Kolaçan buyur, yedek parça dağıtım merkezimi bir ziyaret et. Hem biz bu algıyı yıkmak istiyoruz hem de takipçilerinle paylaş, göster. Satış sonrasında yedek parçayla alakalı problemimiz olmadığını izleyicilerinle paylaşmak istiyoruz diye samimi bir davette bulundular. Ben de dedim ki hay hay bir geleyim şu yedek parça deposunu bir göreyim. Şimdi gidip hep beraber gezeceğiz arkadaşlar. İçeriği kolaçan edeceğiz. Kymco Türkiye'ye gelince 2020 yılından itibaren Doğan Trend bünyesinde. Doğan Trend'i illaki bilenleriniz vardır ama bilmeyenler için söyleyeyim. Doğan Holding'e ait Doğan Trend Otomotiv çatısı altında Kymco Türkiye. Bununla beraber Suzuki, Aprilia gibi, Vespa gibi büyük dev markaları da bünyesinde bulunduruyor. Kymco da bunlardan bir tanesi. Kullanıcısının aslında çok beğendiği, sevdiği, kullanmayanın acaba dediği bir marka. İşte o acabayı, kafadaki soruları gidermek amacıyla şimdi depoya gidiyoruz. Çok kısa Kymco'dan bahsedeyim. Kymco 1963 yılında Tayvan'da kurulan bir marka. Tayvan malı, yerli ve milli. Tayvan'ın yerli ve millisi. Keşke biz de yapabiliyor olsak. Neyse, <laughs> 1963'te Tayvan'da kurulan bir şirket. İlk başlarda Honda'ya motor bloğu ve yedek parça üretmek amacıyla faaliyet gösteren bir marka aslında. Daha sonrasında BMW'ye blok üreten, hatta BMW'nin C segmentindeki scooterları yanlış bilmiyorsam imzası olan bir marka. Aynı zamanda Kawasaki'nin bazı modellerinde imzası olan bir marka. Sonra bunlar bir süre sonra diyorlar ki ya biz bu tecrübemizle neden kendi markamızı yapıp da kendi motosikletimizi üretmiyoruz deyip Kymco adı altında bir marka yaratıyorlar. Ar-Ge'lerini kendi yapıyor, mühendislik çalışmalarını kendileri yapıyor. Her şeylerini kendileri yapıyorlar. Marka yaratıp üretimine başlıyorlar. Sonra yıllar içerisinde hem Avrupa hem Amerika pazarında boy gösteriyorlar. 100'den fazla ülkede satışı var bu arada. Ülkemizde de dediğim gibi 2020 yılından itibaren Doğan Trend bünyesinde faaliyet gösteriyor.
Tabii ki bu video için özellikle Kymco kullanıcılarından ben yorumlar bekliyorum arkadaşlar. Videonun sonunda da yorum yapabilirsiniz. Olumlu olumsuz eleştirisel hiç fark etmez. Yorumlarınızı bekliyorum. Yedek parça deposuna giderken de Kymco ile gitmek istedim. Xciting 400 aldım. İlginç ve kaliteli bir motosiklet. Bak göstergesi falan çok farklı. TCS'si var burada. Anahtarsız çalıştırma. Önde çift diski var ya. Maliyet açısından düşünürsek gerek var mı çift diske bilmiyorum ama birçok marka büyük motorlarına tek disk koyarken bu çift disk koymuş. Önde çift disk var. ABS'li, TCS'li. 34 beygir falandı yanlış bilmiyorsam. Bu camı böyle yukarı aşağı indirip kaldırabiliyorsunuz şuradan kolayca. Otomatik değil ama burada el freni var falan. Bayağı değişik güzel bir motosiklet. Rahat, konforlu da bir motor. Web sitesine bir bakarsınız, kontrol edersiniz. Şimdi bu motor inceleme videosu değil. Özellikle buradan Kymco Türkiye'yi hem sizin adınıza hem ben kendi adıma böyle bir davet gerçekleştirdiği için teşekkür ediyorum. Buralarda bir yerde depo ama bu arada aynı daveti diğer markalarda da görmek istiyoruz arkadaşlar. Madem satış sonrasında ve yedek parçada güveniyorsunuz kendinize, diğer markalar böyle bir davet bekliyorum. Selamünaleyküm. Hemen şuraya koyalım. Tekrardan selamlar. Yedek parça lojistiğinin de gerçekleştirildiği dağıtım merkezindeyiz arkadaşlar. İçeriği bir kolaçan edeceğiz. Aklınızdaki sorulara da cevap bulmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. 1963 yılında Tayvan'da kurulmuş bir marka Kymco. Videonun başında söyledim. Kullananlar bilir rahatlığını ve kalitesini. Bir motosiklet alacağımız zaman neyi dikkate alıyoruz? Biz özellikle incelemelerimizde bundan bahsediyoruz. Ben de motor alacağım zaman ne düşünüyorum? Motosiklet ne kadar kaliteli olursa olsun satış sonrası çok önemli. Satış sonrasında mağdur olacak mıyım? Yedek parçası var mı yok mu gibi durumlar çok önemli. Tabii ki siz de Kymco ya da herhangi bir markada alacağınız zaman ne soruyorsunuz? Satış sonrası hizmet sunuyorsunuz. Yedek parça teminini soruyorsunuz. Kymco Türkiye'nin daha önceki distribütörlerinde problemler yaşandığını hepimiz biliyoruz. Ama son dönemde bir 2020 yılından itibaren Doğan Trend bünyesinde olan bir marka. Biliyorsunuz eski yıllarda satış sonrasından bir mimlenince, böyle yedek parça probleminden mimlenince ülkede herhangi bir marka bunu düzeltmesi çok kolay olmuyor. Biraz zor oluyor. Kymco tarafı da bu algıyı yıkmak adına bizi buraya davet etti. Sizlerle birlikte bir yedek parça çıkaracağız. Gelen sipariş nasıl çıkıyor bunu göstereceğim. Hemen şöyle döneyim. Arkamda bir ofis var. Bayilerden verilen yedek parça siparişleri buraya düşüyor, dağıtım merkezine. Dağıtım merkezinde arkamda gördüğünüz ofisten de bu arkadaşın önüne düşüyor, değil mi?
Evet.
Ben de dedim ki şimdi bir tane de birlikte alalım. Ben de çıkayım raftan birlikte alayım. Kadir'le beraber bir yandan sohbet edeceğiz.
Evet.
Bir yandan da şey yapacağız.
Tabii ki. Kapıyı da kapatalım.
Kapı var değil mi?
Bu el terminali.
Şöyle bir terminalle düşüyor. Sen bize anlat ya, nasıl oluyor bu iş?
Şimdi ofisten bize ürün sipariş atıyorlar.
Hı hı.
Biz de örnek veriyorum 3L 15'in birinde bir ürün var orada. Gidiyoruz, direkt ürünü alıyoruz.
Hı hı. Sen ne zamandır çalışıyorsun burada?
Ben bir yıla yakın.
O bayağı olmuş.
Evet.
Motor var mı?
Motor yok <laughs> maalesef.
Ama kapat, haydi kapat.
<laughs> Kymco'dan alırsak bir tane <laughs> olur.
<laughs> Olacak diyorsun. Var mı peki heves?
<laughs> Hevesim var.
İnşallah senin olur. Kadir.
İnşallah.
Aa, yukarı çıkınca büyüklüğü daha da belli oldu.
Evet.
Bu raflar tamamen Kymco değil mi?
Evet.
Biliyorsunuz Doğan Trend bünyesinde farklı farklı markalar da var.
Evet.
Onların da yedek parçaları bulunabiliyor burada. Bunu da söyleyelim. Ne yaptık şimdi? Geldik buraya.
Şimdi adrese geldik. Şu ürünü alacağız. İlk önce RF'imizden okutarak alıyoruz.
Tamam.
Bu şekilde sepetimize koyduk.
Teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbet oldu.
Ne demek? Rica ederim.
Kolaçanı takip ediyorsun artık.
Evet. Takip ediyorum.
Takip ettirdim artık.
Siz de takip edin.
Şimdi bir de paketlemeye geçelim. Biraz önce izlediğiniz gibi raflardan alıyoruz. Raflardan gelen kutular, yedek parçalar burada da paketleniyor. Paketleme işlemi gerçekleştiriliyor. Kutulanıyor. Arka taraftan giderek kamyonlara yüklenerek bayilere dağıtılıyor. Depo biraz önceki gezdiğimiz yerlerle bitmiyor. Bakın şunu göstereceğim. Burada da ufak tefek parçaları bulabiliyorsunuz. Üste de çıkalım bak. Üst katları da var bunun. Şuradan da üst katlara çıkıyoruz. Böyle bir organizasyonu görüyor olmak, böyle bir yere davet ediliyor olmak güzel. Ayrıca bu organizasyonu size de gösteriyor olmak güzel. Motosiklet satın aldığımızda arkasında böyle profesyonel bir hizmetin olduğunu biliyor olmak da tabii markaya olan güveni artırıyor. Ne var burada mesela? Kayışlar var. Bak Kymco'nun. Bunlar ne? Burada teller var. ABS okuyucu. Manetler burada. Tabii çok fazla model var. Bütün modellerinde yedek parçaları var. Ama şöyle bir gerçek var. Dönelim şuradan. Şöyle de bir gerçek var. Ne kadar da büyük bir depo kurarsanız kurun, ne kadar da böyle büyük bir lojistik ağ yaparsanız yapın, İlla ki böyle eksik kalacak bir parça, eksik kalacak bir yedek parça, aksesuar olacaktır diye düşünüyorum. Bir de yanımıza bir yetkili arkadaş aldık. Doğan Bey, videomuza hoş geldiniz, konuk oldunuz.
Siz de hoş geldiniz.
Burada oluşan organizasyonla alakalı çok kısa bir bilgi alalım senden.
Tabii ki. Depomuz 12.000 metrekareden oluşmakta. 7500 metre kapalı alanımız mevcut.
Sadece burada yedek parça mı var, aksesuarlar da bulunabiliyor mu? Onun da deposu mu burası?
Tabii ki hem yedek parça hem aksesuar depomuz burada bulunuyor. Hem kaporta malzemesi hem mekanik malzeme olarak ikiye ayrılıyor. 16 farklı modelde, 33 farklı tipte 69 renk Kymco yedek parçası tutuyoruz.
69 renk.
Renk, evet. Bunlar da yaklaşık 25.000 ve 30.000 kalem adete tekabül ediyor. Siparişlerin hepsi burada geliyor, burada toplanıyor ve bayilerimize sevk ediliyor. Yaklaşık 38 tane yetki servisimiz mevcut. Servislerimiz günlük siparişleri buradan gönderiliyor. Aynı şekilde İstanbul'a günlük olarak sevk ediliyor. Anadolu sevkiyatlarımız da 1 veya 2 gün içerisinde sevkiyatlara çıkmış oluyor.
Evet, çok fazla kalem, çok fazla yedek parça, aksesuar var ama bir de tabii ki illaki olmayanlar vardır. Diğer markalarda da öyle. Zaman zaman stokta olmayan, çünkü çok fazla kalem var.
Olmayan ya da yurt dışından gelmesi gereken ürünler de oluyor. Onlarla da mı burası ilgileniyor?
Tabii ki şöyle oluyor. Stoklarımızda zaten dediğim gibi 25 bin 30 bin kalem malzeme olan stoklarımızdaki haricindeki malzemelerde bize gelen siparişleri biz değerlendirip yurt dışına siparişimizi veriyoruz. Ve biz bunları hava yolu kargosuyla getiriyoruz. Normalde parçalar bize gemi yoluyla geliyor. Bunlar çok acil parça olduğu için biz bunları hava kargoyla getiriyoruz ve bayimize sevk etmeye çalışıyoruz.
Burası yedek parça deposu ya.
Evet.
Ben bir Kymco kullanıcısı olarak gelip buradan direkt parça alabiliyor muyum?
Hayır, buradan <laughs> parça alamıyorsunuz. Yetkili servisimize gidiyorsunuz. Yetkili servisten bir sipariş giriliyor. Sipariş bizim ekranımıza düştükten sonra onaylayıp biz servisimize kargo ile gönderiyoruz. Yani dağıtım aracımızı aslında gönderiyoruz, kargo ile değil.
Sanıyorum bir de fabrika dedikoduları var. Fabrika olursa da tabii orada da büyük bir depo olacaktır diye düşünüyorum. Var mı böyle bir fabrika çalışmanız?
Fabrikada artık sona geldik. Bununla alakalı yetkililer size bir açıklama yapacaktır, size davet edeceklerdir. Ama tam detaylı bilgiyi maalesef ben buradan veremiyorum.
Alacağımızı aldık yani, bir fabrika geliyor ama bilgisi gelir. Ben de sizlerle paylaşırım. Tabii o zaman işler çok daha değişecektir. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Konuk olduğunuz için, verdiğiniz bilgiler için.
Çok.
Deponun içerisinde anlatacaklarım bitti ama anlatacağım birkaç şey daha var. Hem de genel bir yorumlama yapacağız. Şimdi motorun üstünde binelim. Giderken de hem konuşalım hem kapanışı yapalım. Çekimimizi bitirdik. Yola koyulalım. Söyleyeceğim birkaç şey daha var. Buradan mıydı? Sanırım buradandı. Kymco'yu az çok biliyorsunuz. Markayla alakalı videonun başında da içeriğinde de bir şeyler söyledim ama çok köklü bir geçmişe sahip bir marka. Çok yeni bir marka değil aslında. Tecrübeye sahip bir marka. Burada da böyle güzel bir organizasyon, satış sonrası yedek parça ağı deposu kurmuşlar. Güzel bir organizasyon var. Sistemli bir şekilde çalışıyor. Bunu size göstermek istedim. En azından Kymco alacak arkadaşlar ya da almak isteyen arkadaşlara da böyle aklındaki soru işaretlerini bitirmek adına böyle bir davet aldım. Geldik, çektik. Dediğim gibi illaki yedek parça eksiği olacaktır ama böyle bir organizasyonu sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Kymco ile alakalı, yedek parça ile alakalı sorunlarınız, sorularınız varsa yine yazabilirsiniz. Başka sorularınız varsa da yazabilirsiniz. Onlara da mümkün olduğunca cevap vermeye çalışırım. Ya da firma da illaki okuyacaktır yorumları. Oradan da artık istediğinizi yazabilirsiniz. Ama şöyle bir müjde de vereyim sizlere. Video sonunda da arkadaş resmi açıklama yapamıyoruz dedi ama ben anladığım kadarıyla fabrika geliyor. Zaten uzun zamandır dedikodular dönüyordu. Fabrika açıldığında ne olacak? Tabii ki de yerli üretime başlanıldığında fiyatlar daha makul seviyelere gelecek ki gelmeli de, çünkü Kymco'nun genel anlamda muhtemelen yorumlarda bana katılırsınız. Bununla alakalı yorumlarınızı yapın. Biraz fiyatları yukarıda kalıyor emsallerine göre. Evet, kaliteli, rahat, konforlu, iyi bir marka ama fiyatlar biraz daha aşağı doğru çekilse çok daha iyi olur. Ama diğer taraftan vergiyi de göz ardı etmeyelim. Zaten verdiğimiz paranın büyük bir bölümü de vergiye gidiyor. Vergi rahatsızlığımızı da buradan dile getirmesem olmaz diyerek videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu kapatmadan beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.